Batı Karadeniz bölgesinin selden en çok etkilenen illerinden olan Düzce, Doktor Faruk Özlü Başkanlığı'nda yaralarını sarmaya devam ediyor. Su konusunda yaşanan sıkıntının giderilmesi, vakit kaybetmeden rekor bir sürede yeni bir regülatör oluşturarak su problemine müdahale eden Düzce Belediyesi, susuz geçen süreçte mağduriyet oluşmaması için canla başla mücadele ederek 2300 ton suyu vatandaşlarla buluşturdu. Yoğun yağışların ardından ana su hattına giden yol ve su hattının kaybolması nedeniyle kent merkezinin bazı noktalarına su verilmemesinden ötürü belediyenin ilgili birimleri tarafından insanüstü bir gayret gösterilerek yeni bir regülatör oluşturulduğunu hatırlatan Başkan Yardımcısı Hasan Günden, Başkanımız Sayın Doktor Faruk Özlü'nün yönlendirmeleri ve işin en kısa sürede tamamlanmasına yönelik verdiği talimatla haftalarca sürecek bir çalışmayı 3 güne sığdırarak vatandaşlarımızı mağdur etmemek için gayret ettik dedi. Olumsuz hava şartları ve bölgenin durumundan dolayı aksamalar yaşandığını, buna rağmen özverili çalışma sayesinde kısa sürede halledildiğini dile getiren Günden, bir yandan ekiplerimiz yeni regülatör yapmak için yoğun bir çalışma gerçekleştirirken diğer taraftan da vatandaşlarımızın susuz kalmamaları adına her gün tankerle su takviyesi gerçekleştirdik. Başta devlet hastanesi, camiler, kamu kurumları, yurtların depoları ve son 2 gününde Bahçeşehir'de bulunan terfi istasyonu olmak üzere toplam 200 tankerle yaklaşık 2300 ton su takviyesi yaptık şeklinde konuştu. Mahallelere yönelik oluşan talepleri de göz ardı etmeden su dağıtımlarına devam ettiklerini de dile getiren Günden, yeni regülatörden suyumuzu sisteme verdik. 900 kilometrelik bir hatta suyun dağılımı hemen olmuyor. Bu arada bir arızadan ötürü suyumuzu kesmek durumunda kaldık ancak kısa sürede bitirerek suyu yeniden sisteme verdik. Doğal olarak suyun ilk katlara daha hızlı gelirken üst katlara çıkması ise biraz zaman alıyor. Bir de boruların içerisindeki havadan ötürü suyun ilerlemesi yavaş oluyor. Bu bizim elimizde olan bir şey değil. Sonuçta bölgemiz son yılların en büyük afetlerinden birini yaşadı. Düzce Belediyesi olarak halkımızın mağduriyet yaşamaması, yaşanan mağduriyetlerden de en kısa sürede giderilmesi adına çalışmalarımızı sürdürüyoruz dedi.